Buyurun. Başkanım siz oturun.
Merhaba. Nasılsınız?
Nasıl geçiyorsun?
İyi, gayet iyi. Her şey yolunda. Sağ olun.
Bu özveriyi göstermeleri o kadar kıymetli ki efendim. O yüzden
Ya orası benim için hep bir yuva gibiydi yani.
bilmez miyim hocam? Çok iyi biliyorum hakikaten. Bize de hep öyle hissettirdiniz.
Seni öyle.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Sayın Genel Başkanım.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Efendim nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun. Tanıyamıyoruz birbirimizi. Merhaba. Size sormadım. Fazla demokrasi var bizde de.
Merhaba değerli arkadaşlarımız. Videolarımızın devamı için bizleri desteklemek isterseniz lütfen videolarımızı paylaşalım ve kanalımıza abone olalım. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederiz.